Melekler tarafından cennetteki mersin ağaçlarının dallarından yapılarak Hazreti Musa'ya doğaüstü güç aşılayan, Mısır firavunu Tutankamon'un binlerce insanı kendisine bağlamasını sağladığı, Yunan tanrılarının ellerinden eksik etmeyerek ondan güç aldığı ve yine belki de Tanrı'nın gelecekte bir elçisine baston sağlamak için kapısını çalmasını umut eden Şaban Dede.
Hoca kendi döküyor, döktü belgeseli yapacak
Osmanlı zamanında İpek yoluna yakın sayılabilecek bir yerde sabahın erken saatlerinde evinin hemen yanındaki atölyesinde güne başlayan, hayatından şikayeti olmayan Şaban Dede'nin maddi bir beklentisi de yoktur bastonlarından.
Sabahtan kalkıyorum yavrular. Onlar ekmeği yedikten sonra o evciye otururum. Bu baston ağaçlarından işte 5-6 tane, 7 tane, 10 tane böyle hepsinin başlıklarını takarım. Ondan sonra bu çizgilerini çizerim. Nakışlarını yaparım. Ondan böyle bir iki gün uğraşırım. Ondan sonra iş bitti mi diye korum kurur. Verniğini vururum. Verniğini vurduktan sonra oraya asarım. İsteyen oldu mu diye bazısını satıyor, bazısını öyle veriyor. İşte akşama kadar uğraşıyorum böyle. Akşamadan işte iki tane, üç tane anca yapabiliyorum. Yaşlı olduğumdan falan fazla çalışamıyorum.
Şimdi uşaklar bunun yapımı şu ağacı böyle şeyden dört köşe 6'ya 3 yapılır. Uzunu da 25-30 santim olur. Böyle kesilir, burası kesilir, burada böyle şuradan kesilir, buradan yonulur, törpüyle yapılır. Düzeldi mi diye ondan sonra ağacı yapılır. Ağacı buraya tutkalla ilişki yaptın mıydın ya? Ondan sonra bir de zımparalan böyle güzelce. Ha, ondan sonra başla şu şeylerini, çizgilerini çizen, nakışlarını yapan. Ondan sonra bu demirini ayrıyeten o borulardan, alüminyum borulardan kesen yap takan. Bu kalemine boyasını yapan. Bitti miydi ya? Ondan sonra verniğini atan, yat verniği, verniği de yat verniği, parlak. Ha, bunu yapan, bitirin, bitirdin mi? Asan bu duvara astın edin ya, o bir gün kurur. Ötesi gün bir daha boyan, yine asan. Tekrar 3 sefer boyanır bu. 3 sefer duvara asılır. Kurudu muydu ya, ondan sonra alır yukarıya takılır. Satılmaya veyahut kullanılmaya hazırlanmış olur.
Asırlar önce Anadolu'ya göç edenler, Anadolu'yu onlardan almak isteyenler, alanlar, kaybedenler. Onların bu topraklara emanet ettiği en büyük mirasları ise kültürleri. İtalyanca'nın bastone kelimesinden dilimize misafirliğe gelen baston, bu kültürün etkileyici bir parçasıdır.
84 yaşında olan Şaban Dede hangi ağaçların baston yapımı için kullanılması gerektiğini tecrübeleriyle saptamış.
Bu ağaçların içerisinde kızılcık var, meşe var, ondan sonra alıç var, armut var, sonra finar ağaçları var. Bu yalnız meşeyle kızılcık iyi olur. Başlıklarda da ceviz ağacı, bastona ceviz ağacı da olur. Niğde'de bir arkadaş var, ondan alırım cevizi, oduncu, o hazırlar. Adı Mehmet Ali. Onda hazırlar, Şaban amca bastonlukların hazırlandı der. Ben de var alır gelirim burada. Orada işte o silgilerle, törpülerle yapar, uğraşı, uğraşı, uğraşı hepsini böyle meydana getiririm. Ondan sonra aşağı yukarı aşamadan uğraşırım.
Gökyüzünün dahi her gün değiştiği dünyada bir şeylerin unutulmasına, yitip gitmesine, yozlaşmasına direnen Şaban Dede'nin baston merakı ne zaman başlamıştı?
Benim aslım marangoz. Ben çok köyde un sandığı, kapı, tahtalı çok yaptım. Kapı mapı kurdum. Takımlarım vardı. Ondan sonra takımlar gitti, baston yaptık. Bir arkadaşla yaptık. Aşağı yukarı 10-15 sene oluyor. 15 seneye geçti de herhalde. Ondan belli yaparız. Belki de çok baston yaptım. Hatta Niğde'de, bak şeyde o yurtta, o bastonun öteberi satılan yerde onlara da verdiydim. 50-60 tane verdim, onlar sattılardı. Böyle benden ucuz aldılar, pahalı sattılar keratalar. <laughs>
5 oğlu ve 40'a yakın torununa rağmen Şaban Dede'ye hiçbiri çırak olmamış. Bu da sanırım günümüzün soğuk trendlerini fısıldıyor bizlere.
Vaziyet yaşlandık. Hemen hemen 85 yaşına yaklaşıyorum. Çırak olmadılar. Oğlan evlat, torun pek çok. Ben aşağı yukarı hemen 40'a yakın torun var ama 5 tane oğlan var. Bir tanesi heves etmedi.
Zaman her canlıyı olumsuz etkilediği gibi bizim bastoncu dedemizi de etkilemiş.
Bazısını satıyor, bazısını öyle veriyor. İşte akşama kadar uğraşıyorum böyle. Akşamadan işte 2 tane, 3 tane anca yapabiliyorum. Yaşlı olduğumdan falan fazla çalışamıyorum.
Günümüz teknolojisinin sağladığı imkanlar kültürümüzü yok etmekle kalmıyor, onun yerine betonarme bir kültür oluşturuyor. Bizlerin geleceğe umutla bakabilmeleri için yapay kültürlerden ziyade tecrübeler ile bezenmiş ve atalarımızdan kalan kültürümüzü sürdürmemiz gerektiğini anlamalı ve bir an önce bunu uygulamalıyız.
Kırklar dağının düzü, karanlık bastı bizi. Kırklar Dağının düzü, karanlık bastı bizi. Kör olasın zalim Suzan, Suzan, Suzi, Suzan, Suzi, ziyaret çarptı bizi. Kör olasın zalim Suzan, Suzan, Suzi, Suzan, Suzi, ziyaret çarptı bizi. Köprü altı kapkara, Suzan gel beni ara. Köprü altı kapkara, Suzan gel beni ara. Saçlarıma kumlar doldu, kumlar doldu, kumlar doldu. Tara getir de tara. Saçlar.